Anne.
Senin annen öldü. Ben ne günah işledim de Tanrı bana senin gibi bir evlat verdi Anandi. El alemin içine çıkacak yüzümüz kalmadı bizim. Artık senin annen değilim, anlaşıldı mı?
Bago! Bago! Anandi'ye bak. Gel.
Ne olur beni affet babaanne. Bana vurabilirsin ama lütfen beni kabul et. Ben büyük bir hata yaptım. Ama neden aileme kızıyorsun? Annem bana artık annem olmadığını söyledi. Elimi de bıraktı. Benim gibi bir kız olduğu için utandığını söyledi. Ben onları utandırdım babaanne. Annemle babam çok iyi insanlar babaanne. Ama ben onlara sürekli, sürekli sorun çıkartıyorum. Annemin ağladığını görmek beni çok üzüyor. Affet beni babaanne. Bana yine vurabilirsin. Mahzene de kilitleyebilirsin.
Bana yemek de vermeyebilirsin, hiç önemli değil. <laughs> Ama lütfen beni kabul et. Lütfen. Yoksa annemle babam benimle asla konuşmayacak. Lütfen beni affet babaanne, lütfen.
Babaanne. Lütfen onu geri al. Sana yalvarıyor.
Sen konuşma. Şimdi hatanı kabul ediyor musun? Neden daha önce özür dilemedin? Bundan böyle kocanın ailesinin şerefini düşüneceksin. Seni affediyorum. Anandi.
Heh, çok iyisin babaanneciğim.
Şimdi gözyaşlarını sil. Güzel. Tamam, ayağa kalk. Hadi. Uslu olsan iyi edersin. Ev işlerini öğrenmen gerek. Ailenin sağlık ve mutluluğunun devamını sağlamak gelinin görevidir. Sorumluluk alacaksın. Beni anlıyor musun?
Gelin Bay Kacan. Jagdish.
Şimdi mutlusun değil mi? Karın geri geldi.
Efendim, biz artık izin isteyelim.
Bay Kacan, neden acele ediyorsunuz? Çayla bir şeyler atıştırın.
Bay Bayron, biz buraya gelininizi getirmeye geldik. Onu affedip kabul ettiğiniz için size minnettarım. Ama artık gidelim.
Babaanne. Anne ve babamla son bir kez vedalaşabilir miyim?
Git vedalaş.
Kesariya Balamu avo.